Sevginin Günlüğü kanalıma hoş geldiniz. Bugün Ankaralı olmasak da Ankara'da oturuyoruz ama Ankara tava yapmak için Ankara'da oturmak veya Ankara olmaya gerek yok. Evet, bugün Ankara tava yapıyoruz. Kuzu etim vardı. Biraz yağlı, kuşbaşı doğranmış şekilde. Evet, elinizde hangi et varsa dana eti de olur, kuzu eti de olur, fark etmez. Kemikli de olur. Bu şekil etim vardı. Ben bununla yapmayı tercih ettim. Orijinali zaten kuzu etiyle. Eti öncelikle bakır tavam vardı. Bakır tavama aldım. Hiçbir şey eklemeden kendi suyuyla kavuruyoruz. Kapağını da örtüyoruz. Arada karıştırarak etimizi güzel yumuşatıyoruz. Ve 3 tane orta boy soğan, 4 tane yeşil biberimizi ve çeyrek margarinimizi hazırlıyoruz. Bu arada aklıma gelmişken söyleyeyim. 3 tane domatesi de rondodan çekin. Etiniz kavrulurken sosumuzu hazırlıyoruz önce. Ve sosumuza bu kadar malzeme. Soğan, biber, domates. Etimiz kavrulurken onları hazırlayabiliriz. Evet, gördüğünüz gibi etimiz kendi suyunu çekti. Margarini ekliyoruz ve daha yumuşak olmasını sağlıyoruz. Margarin eriyene kadar bekliyoruz. Şöyle karıştıra karıştıra margarinimizi eritiyoruz. Tereyağı varsa tereyağı da ekleyebilirsiniz. Evet, karıştırıyoruz. Yağımız eridi. Önemli olan Ankara tavanın sosunun güzel olması. Çeyrek çay bardağı kadar da sıvı yağ ekledim. Ve eti kavurmaya devam ediyorum. Önemli olan eti güzel kavurmak ve pişirmek. Ne kadar pilavın içinde pişse de eti sosunda güzel pişirmek önemli. Evet, gördüğünüz gibi güzelce kavruldu.
Buradan yağı fazla gibi görünebilir ekranda. Ama bu sos sulu olacağı için yağı biraz fazla olmak zorunda. Aşamaları yaptıkça göreceksiniz. Yağı anca yetecektir. Evet, soğanımızı ve biberimizi de ekliyoruz ve kavurmaya devam ediyoruz. Etimiz biraz daha soğanla ve biberle pişecektir, kavrulacaktır. Şöyle bir karıştırıp kapağını örtüp soğanın kendi suyuyla da eti pişiriyoruz. Bu arada soğanın biberi güzelce kavrulması lazım. Pilavın içinde diri diri kalmaması için. Evet, tekrar karıştırıyoruz. Ve bunu ocağın arka gözüne alabiliriz artık. Yavaş yavaş şehriyeyi de kavurmaya başlayalım. Bu arada sıcak su hazır edin. Tavamıza biraz margarin, biraz yağ koyup ve yarım kiloluk şehriyemizi de pilav tenceremize gördüğünüz gibi ilave ediyoruz. Bir paketi olduğu gibi boşalttım. Altı bu arada sosun malzemeleri hazır olmadığı için, evet, gördüğünüz gibi yarım kiloluk. Çok kısıkta şehriyelerin birden kavrulmaması için. Çünkü sürekli karıştırmam lazım. Önce sosu bir hazırlayayım, sonra orta ateşe alırım şehriyelerimi. Evet, sosa devam ediyoruz. Gördüğünüz gibi soğanlar, biberler bayağı bir kavruldu. Dediğim gibi ne kadar çok kavurursanız sosunuz o kadar güzel olur. 1 yemek kaşığı toz acı biber, 1 yemek kaşığı kimyon ilave ettim ben. Buhardan yapışmışlar tabağa. Evet, 2 yemek kaşığı da tuz ekliyorum. Çünkü pilava ayrıyetten tuz eklemeyeceğim. Her şey sosunda. Onu da şöyle bir karıştırıp domatesleri hazırlamıştım. Onu ekliyorum.
Tabi arada şehriyeleri karıştırmayı unutmayın. Gördüğünüz gibi altı kısık olduğundan hiçbir hareket yok. Domatesi de ilave ettikten sonra şöyle bir karıştırıp kaynar su hazırlıyoruz. Ve sıcak suyu ilave edip sosumuz kaynarken şehriyeleri rahatlıkla altını açıp kavurabiliriz artık. Evet, sıcak suyumuzu da ekledik ve sosumuz hazır. Pilava ayrıyetten su falan koymayacağız artık. Her şey sosunda. Şimdi orta ateşe alıp şehriyeleri güzelce kavurmamız lazım. Altını tam açmayın. Bir tarafı yanık, bir tarafı kırmızı olmasın. Hepsi kıpkırmızı. Şehriyelerimizi yakmayacağız. Koku olmaz. Kıpkırmızı olunca kısık ateşte. Evet, sosumuz da kaynıyor. Şehriyelerimiz de kızarmaya başladı. Altını kapattım sosun. Sosu da şehriyelerin üzerine dökerken normalde kepçe kullanabilirsiniz. Ben kepçe kullanmadım, yardım aldım. Onda bile fazla aşırı kaynadı birden döktüğümüz için. Ufak bir tavsiye benden. Evet, gördüğünüz gibi sosumuzu şehriyelere boşaltıyoruz. Altını bayağı bir kıstıktan sonra kapağını da örtüyoruz. Yavaş yavaş kaynasın. Suyunu çekene kadar. Arada bir kontrol edersiniz. Evet, kapağını da kapatıyoruz ve ağır ağır kaynamasını bekliyoruz. Tabii ben sizler için kapağını bir açtım, bir kontrol ettim. Gördüğünüz gibi suyunu çekmeye başladı. Şöyle bir karıştırıp kapağını kapatıp kısık ateşte yavaş yavaş demine ala ala kaynamasını sağlıyoruz. Göz göz olana kadar.
Şöyle bir kontrol ettikten sonra kapağını tekrar kapatıyoruz. Ve pilavımız hazır. Evet, Ankara tava pişti. Şimdi 5-10 dakika demlemeye bırakıyoruz. Kapağını katıp sarıyoruz ve açıyoruz. Gördüğünüz gibi örtüye sarmıştım, açtım. 5 dakika anca bekledi. Acele ettim sizler için. Ekranda tam belli olmasa da bol etli bir Ankara tavamız oldu. Evet, gördüğünüz gibi bize afiyet olsun. Şimdiden herkese teşekkür ederim.